Allah Azze ve Celle'nin biz insanları yarattığı, hayata gönderdiği, kendimizi fark ettiğimiz, büyüdüğümüz ve belli bir sorumlulukla hayatın içerisine daldığımız süreçte sabır kavramı ister gündelik hayat boyutuyla, ister dini bir kapsamda e, sıklıkla önümüze gelen, bildiğimiz bir kavram. Allah Azze ve Celle'nin de Kur'an-ı Kerim'de sıklıkla bahsettiği önemli bir kavram. Kişinin belli bir sürece girdiği zaman, ki demin söylediğim gibi bu hiç dinle alakalı olmasa da söz gelimi spor yapmaya kalksa, spor yapmak istese ve belli sporları tekrar belli aralıklarla, belli periyotlarla yapmak istese, bunun için azmetse, çok istekli de olsa, neticeyi belirleyecek olan şey onun sabrıdır. Dışarıdan baktığımızda da insanlar böyle ölçerler. Yani bir spor kulübüne gittiği zaman çok istekli olduğunu, çok heyecanlı olduğunu, çok şeyleri yapmak istediğini, hiç buradan ayrılmak istemediğini, burada sürekli her hafta gelmek istediğini vesaire söylese, çok istekli görünse, o oradan ayrıldığı zaman onun hakkında yapılacak olan değerlendirme, bakalım, görelim şeklinde olacaktır. Böyle çokları çok istekli başlamış ama sonrasında gerisini getirememiştir. Gerisini getirmek dediğimiz süreci başa kadar vardırmak ve buna bağlı olarak kişide ortaya çıkan ve kişinin iddiasını doğrulayan şeyin adı sabırdır. Kişi sabrettiği zaman sonuca ulaşabilir. Yoksa herkes heves edebilir, herkes belli bir niyete girebilir, herkes bir süre belli bir kararlılık gösterebilir ama e, yarı yolda kalmak, kesilmek, e, vazgeçmek, tahammül edememek, zoru görünce, e, belli çıkarlardan kayıpları görünce e, onları göze alamamak, pek çok bileşenle kişi sabrından vazgeçebilir. Sabırdan vazgeçerse bir adım sonra kararlılığı bozulur. Kararlılığı bozunca da o ilerleyişi, hedefe doğru ilerleyişindeki e, insicamı kaybolur. İş bütünlüğü de dağılır. Böylece e, Halkın deyimiyle söylersek yıkılır. Dolayısıyla yıkılmamak için, hedefe varabilmek için sabır dediğimiz bir şey kişinin yaşaması gereken bir şey. Dünya hayatında nice hedefler ki dünya içerisinde kalan, parantez arası bile e, sabır gerektirirken, yani en basit spor örneğini verdik. Ders çalışma da öyledir. Kişi ders çalışacağını, sene başı şöyle şöyle planlar yaptığını, böyle böyle başarılı olacağını iddia edebilir. Ama bu iddiasını yerine getirebilmesi için ona sabır gerekir. Sabrederse, dişini sıkarsa programını takip edebilir ve neticede de başarılı olabilir. Dolayısıyla başarıda altın bir anahtar, sabır kavramı. Şu halde dünyevi amaçlar için bile sabır bu denli gerekliyse, bitmez, tükenmez bir sonuç olan e, bu, bu dünya yurdunun akibeti, yani sonrasındaki e, sonuç ahiret yurdu ki sınırlı değil, sonsuz bir amaç ve böyle bir amacın bir benzeri yok. Bu öyle bir amaç ki Cenab-ı Hak ذَٰلِكَ هُوَ الْفَوْزُ الْعَظِيمُ diyor. Bu muazzam bir kazanım. Ve Cenab-ı Hak e, yarışacak olanlar, birbiriyle rekabet edecek olanlar bunun için yarışsınlar. وَفِي ذَٰلِكَ فَلْيَتَنَافَسِ الْمُتَنَافِسُونَ. Yani eğer bir şeye yarışacaksanız bunun için yarışın. وَسَارِعُوا اِلَى مَغْفِرَةٍ مِنْ رَبِّكُمْ وَجَنَّةٍ عَرْضُهَا كَعَرْضِ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ. Sizler yarışın Rabbinizin mağfiretini ve cenneti elde etmek için. Dolayısıyla böyle bir, bir hedef bilmiyoruz, böyle bir amaç başka bu denli değerli, bu denli kıymetli ve tükenmeyen, sizi bir başka hedefe sonrasında bağlamak zorunda kalmayan. Dünyadaki bütün basamak hedefler hep basamak gibiydi. Birini tükettik diğerine, öteki tükendi diğerine. Hangi biri elimize geçse ufukta yeni bir hedef, yeni bir proje, yeni bir açılım, yeni bir süreç önümüze çıktı. Dolayısıyla amaç diye peşine gittiklerimiz bir adım sonra kendilerini araç olarak bize deşifre ettiler. Sonrasında yeni bir amaca yelken açmak zorunda kaldık. Bu yolculuklarda bile hep sabra ihtiyacımız oldu. Ki bize bu amaçların hepsi ihanet etti. Hiçbiri amaç çıkmadı. Amaç Neticede size e, aradığınızı sağlayan ve sonrasına sizi başka bir amaca e, yönlendirmeyen bir şey olmalı. Nihai amaç, mutlak amaç. İşte bizim Cenab-ı Hakk'ın vaat ettiği mutlak amaç dediğimiz, Cenab-ı Hakk'ın el-fevzul azim, muazzam kazanım dediği yolculukta nasıl sabır olmasın ki? Yani onunla hiç kıyas edilmeyecek sonuçları bile elde etmek sabra bağlıysa, o zaman Cenab-ı Hakk'ın vaat ettiğini elde edebilmek kesinlikle sabra bağlıdır. Allah dünyayı yaratan kudrettir. Dünyanın ucunu, bucağını, değerini, ederini bilen kudrettir. O dünyayı bu denli basite almış, ona nispetle ahireti muazzam ölçüde, değerde övmüş ise, o zaman en basitinden bu orantıdan yola çıkarsak, dünyalık gösterdiğimiz sabrı, metaneti, kararlılığı, direnci, daha fazlasını uhrevi süreçte, yani sonsuz saadeti, cenneti Cenab-ı Hakk'ın adını koyduğu şekliyle kazanmak için e, göze almalıyız. Dolayısıyla sabırsız olmaz. Bunu baştan e, bilmeliyiz. Cenab-ı Hak وَلَا يُلَقَّاهَا اِلَّا الصَّابِرُونَ. Sabretmeyenler e, bu sonuca e, kavuşamazlar. Cennete girenleri Cenab-ı Hak tarif ettiği ayette وَمَنْ صَلَحَ مِنْ آبَائِهِمْ وَأَزْوَاجِهِمْ وَذُرِّيَّاتِهِمْ, peşleri sıra atalarından, çocuklarından, eşlerinden iyi olanlar, salih olanların da katıldığı bir cennet. Melekler onları her kapıdan e, üzerlerine gelip karşılıyorlar. وَالْمَلَائِكَةُ يَدْخُلُونَ عَلَيْهِمْ مِنْ كُلِّ بَابٍ. Ne diye karşılıyorlar? Selamun aleykum, size selam olsun. Niçin? Selamun aleykum bima sabartum. Sabrettiğiniz için size selam olsun. فَنِعْمَ عُقْبَ الدَّارِ. Dünya hayatının sonrasında bu güzel sonuç. Ne kadar güzel bir sonuç. فَنِعْمَ عُقْبَ الدَّارِ. Demek ki cennete teşrif edilirken bile melekler insanları karşılarken, o cennetlikleri karşılarken bu e, selamun aleykum bima sabartum. Benzeri ayette selamun aleykum tibtum. Güzel yaşam çıkardınız. İyi bir yaşam ortaya çıkardınız. Nasıl başardınız? Cevap bima sabartum. Sabrederek. Şu halde Eğer imkanımız olsaydı cennetliklere, cennettekilere ulaşıp dünya sınavından başarıyla çıkmanın altın anahtarını sorup öğrenmek isteseydik, işte girenlere meleklerin söylediği e, bu sözcüklerde, bu sözlerde bu cevabı bulabilirdik. Aynı cevap olacağını görürdük. Nedir o? Sabredeceksin. Eğer sabretmez isen sonucu elde edemezsin.